Merhabalar. Burada doğa ve yas konusunu ele almak istiyorum ve bu benim ilk podcast'im. Dolayısıyla da küçük bir deneme yüklemesi yapmak istiyorum. Devamı gelecektir. Günümüzde iklim krizi şu anda çok yoğun bir şekilde konuşuluyor ve insanlar bunu kabullenmeye başladılar. Mevsimlerin değişimi, hava sıcaklıklarının artması ya da azalması, bazı afetlerin gerçekleşmesi, bütün bunların hepsinin iklim kriziyle ilişkili olduğunu biliyoruz. Keza kutuplardaki buzların erimesi, bazı kıtaların alçalıp deniz altında yani kalma durumunun söz konusu olması, bazı kıtaların yükselmeye başlaması gibi bütün dünyayı etkileyen bir konu, bir gündem var. Bir de bizim kendi küçük dünyamızda bizi etkileyen bir konu var. Bizim kendi küçük dünyamızda bizi etkileyen konu nedir dersek, kendi yetiştiğimiz çevrede, mesela köyümüz olsun ya da şehirde isek bağ kurduğumuz bir ağaç olabilir ya da bir dağ olabilir. Sık sık gittiğimiz, şehirde yaşıyoruz belki ama uzaklaşıyoruz. Şehirden uzaklaşmak için ter- tercih ettiğimiz noktalar var. Mesela bir göle gidiyoruz, göl kıyısında bir şekilde kendimizi doğa terapisi yapıp geri geliyoruz. Burada bazı kayıplar yaşıyoruz. Nedir bu kayıplar? Mesela gölün kuruması iklim kriziyle beraber artık gittiğimizde yavaş yavaş bazı göllerin öldüğünü görüyoruz. Mesela Burdur Gölü şu anda kurumak üzere. İşte doğa koruma e, dernekleri bununla ilgili çok çalışma yürüttüler. Ama göl şu an kurtarılacak durumda değil. Mesela Eğirdir Gölü, Gölü e, Türkiye'deki birçok göl, bunlar sadece Türkiye'den bahsediyorum. Dünya çapında da bu şekilde e, yok olmaya e, başlayan göller var kuraklık sebebiyle ya da e, yanlış e, kentleşmeyle, e, yanlış sulama kanallarıyla Konya'da birçok göl kur, kuruyor yine. Şimdi bunlar e, bu şehirdeki insan işte göle git, varsayalım ki göle gitti ya da dağa gitti. Göl kenarına giden bu insanın iklim krizinden etkilenmesi o gölü kaybetmek. Ee, ve burada insanların içinde büyük bir yas oluşuyor ve aslında bu yasın farkında da çoğumuz bunun farkında bile değiliz. Yani bunun gerçek bir yas olduğunun farkında değiliz ve büyük bir